Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile seslerleyim Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışık oyuncusu Barış Ardıç'tan yepyeni görüntüler geldi. Ardıç'ın görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoş 此刻的。<Thank>